Ben Adem Hoca, tüm değerli arkadaşlarıma sevgilerimi, başarılarımı sunuyorum. Bugün sizlerle cümle ögeleriyle ilgili Milli Eğitim'in kazanım kavrama testinin birincisini çözmeyi, sorularla, kısa notlarla konu tekrarını yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Sorulara geçmeden önce bir arkadaşlar, cümle ögeleri niye önemli? Bakın 2019 TYT'de 2 tane soru gelmiş bu sene. 2018 TYT'de 2 tane soru, 2017 YGS'de 1, 2016 YGS'de 1 soru gelmiş. Neredeyse her sene üniversite sınavlarında soru gelmiş. Özellikle son 2 yıl tam 2 tane soru gelmiş. KPSS'de karşımıza çıkıyor. İşte hatta burada örnek bir soru var edat tümleci ile alakalı. Ya zaten LGS'de de karşımıza çıkıyor. Yani cümle ögeleri çok ama çok önemli arkadaşlar diyorum. Şimdi ilk sorumuza başlamadan, geçmeden önce hemen şu bilgiyi de vermek istiyorum. Arkadaşlar ben bu konuyu derste anlatırken inanın 15-20 dakikamı şu tabloya ayırıyorum. Bunu yazdırıyorum, ezberlettiriyorum soru cevap şekli ve mantıklı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu çok önemli. Şöyle kısaca bilgi vermek istiyorum. 7 tane ögemiz var. 2 tanesi temel öge, diğerleri yardımcı öge gördüğünüz gibi. Burada yaklaşık 25-30 tane soru var. Hangi soru hangi ögeyi buldurur bunu bir daha kesinlikle çok iyi bilmemiz gerekiyor. Cümle ögeleri videomun birincisine bakarsanız arkadaşlar bunu yani sırf 15-20 dakika sadece bu tabloyu anlattım. Hatta nelere dikkat etmemiz gerektiğiyle alakalı baba gibi maddeler var burada. İşte yöntem nedir? İşte söz öbekleri ayrılmaz. Diğer taktikleri de burada vermeye çalıştım. Ondan dolayı lütfen arkadaşlar buna bakarsanız sevinirim. Hatta not alırsanız çok çok iyi olur arkadaşlar diyor ve hemen şöyle ilk sorumuzdan kısa konu tekrarlarına başlıyoruz. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde temel ögelerden oluşmuş? Arkadaşlar temel öge demek yüklem ya da özne. Tamam arkadaşlar? Temel öge. Yani bir cümlenin en önemli ögesi yüklemden sonra öznedir. İkisi ya da ikisinden biri. Bakalım. Düşünmek ruhun kendisiyle konuşmasıdır. Arkadaşlar bakın birinci maddemiz şu. Tamlamalar hiçbir zaman ayrılmaz. Bakın burada ruhun konuşması. Bu sanki bir belirtili isim tamlaması. Gerçi fiilimsiler tamlama oluşturmuyor ama burada neticede tamlayan ve tamlanan var. Yani ben bunu ayıramam. Ruhun konuşması, ruhun kendisiyle konuşmasıdır. Hepsi yüklem. Hatta ben buna ne diyorum arkadaşlar? Fiilimsi öbeği. Fiilimsi öbeği. Tamam arkadaşlar. Bundan dolayı ruhun kendisiyle konuşmasıdır. Yüklem, düşünmek özne. Bundan dolayı cevap A şıkkı diyorum. Burada bakın inanın şunu diyen çok olacak. Konuşması yüklem. Kimin? Ruhun. Yani bu ayrılmaz. Hatta bakın burada Tekrar size tabloyu gösteriyorum. Şunu anlatıyorum. Şimdi öznede özneyi bulmak için kim ve ne sorularını soruyoruz değil mi? Evet. Bakın burada kimin ve neyin üzerine çizdim. Bir öğrenci yükleme kimin, neyin sorusunu soruyorsa bilin ki saçmalıyor demektir. Artık bir bataklık içerisinde çıkamıyor demektir. O soruyu çözemez demek. Yani kimin ve neyin diye bir soru yok ögelerde. Kimin ve neyin ne işimize yarar arkadaşlar? Tamlayanı bulmaya yarar. Yani bir kimin ve neyin sorusu varsa bilin ki neyi buluyorsunuz siz? Tamlayanı buluyorsunuz. Tamlayan da bir başına öge değildir. Tamam arkadaşlar. Bundan dolayı bu önemli. Yani burada kimin konuşması, neyin konuşması? Ruhun konuşması. Demek ki ben bunu ayıramam. Bu bir söz öbeği. Bundan dolayı ne diyorum? A şıkkı. İstiyorsan şöyle bakalım. Diğer şeylerde sanır yüklem, kurbağa gökyüzünün kuyunun ağzı kadar sanır. Sanan ne burada arkadaşlar? Kurbağa. Ni gökyüzünü sanır. Kuyunun ağzı kadar da zarf tümleci olur. Yani buraya baktığımız zaman aslında zarf tümleci var, nesne var, özne var. Yaşamamız yaşadıklarımıza değil, beklentilerimiz de şekillenir. Şekillenir yüklem, şekillenen yaşamımız, yaşadıklarımızla değil beklentilerimizle ne ile şekillenir? Bakın ne ile sorusu bizim için nedir? Edat tümleci ya da zarf tümleci. Şıklarda edat tümleci yoksa zarf tümleci diyoruz. Baktığımız zaman burada da ne var? Yüklemin dışında zarf tümleci de edat tümleci var. İnsanoğlunun yapacakları hayal ettikleriyle sınırlıdır. Sınırlı yüklem, sınırlı olan kim, ne? İnsanoğlunun yapacakları özne, ne ile? Hayal ettikleriyle edat tümleci ya da zarf tümleci. Yani ortaokulda edat tümleci işlenmez, zarf tümleci içerisinde ele alınır. Ama arkadaşlar üniversite sınavlarında KPSS'de edat tümleci vardır. Tamam arkadaşlar, bu bundan dolayı bizim için önemli. Hedef olmayanlar çalışmaktan zevk almazlar. Zevk almazlar yüklem. Kim hedefi olmayanlar neyden çalışmaktan dolayı tümleç. Yani soruda A şıkkı özne ve yüklemden oluştuğundan temel öge bundan dolayı A şıkkı diyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. İkinci sorumuza bakalım. Çok güzel, harika bir soru. Öğrencilerimiz genelde yanlış yaptığı, çözemedikleri bir soru tipi. Verilen cevap diğerlerinden farklı bir öge olur. Şimdi bir defa soruyu anlayalım. Ben cevaba bakacağım. Bundan dolayı buradaki soru çözme mantığımız şu sevgili arkadaşlar. Soru kelimesinin altını çiz, sonra cevap ver ve cevabı da devam ettir. Mesela kim gelecek az sonra yazalım. Ali gelecek, tamam mı? Verdiğim cevap hangisi? Ali. Ali burada hangi ögedir? Gelecek olan kim? Ali özne. Tamam bak bunu yaparsak daha ne? Hocam çok basit. Basit demeyin arkadaşlar. Biraz sonra göreceksiniz. Bu taktiği uygulayalım. Kim gelecek? Ali gelecek. Bakın muhakkak yüklemi kullanın. Bu tip sorularda yüklemi muhakkak getirin arkadaşlar. Ali özne. Hangi okul evinize yakın? Ne diyelim?
Bu okul yakındır desem. Yakındır yüklem. Yakın olan kim ne? Bu okul özne. Ha, burada da özne oldu. Cevabı yükleme dayadım arkadaşlar. Yani bu okul yakındır. Bu da özne. Şimdi aradan kaç yıl geçti? Arkadaşlar bakın öğrencilerimizin %99'u kaç yıl görünce zarf tümleci diyecek ve cevap C diyecek. Ve yanlış yapacak. Adem Hoca taktiğiyle yapalım. Kaç yıl soru. Devam ettir. Cevap ver bakalım. Aradan kaç yıl geçti? Yazalım. 5 yıl geçti. Şimdi bakalım cevap hangi öge içerisinde? Geçti yüklem. Geçen kim ne? 5 yıl özne. Hani zarf tümleciydi? Ne oldu? Ya işte bu çok önemli yani. Türkçe bu. Dil bilgisi bu. Göründüğü gibi olmayabilir. Taktikleri bileceksin yani. Kaç yıl kelimesi zarf tümleci gibi gözüküyor ama verilen cevap özne. Geçen kim? Geçen ne? 5 yıl özne. Çünkü burada zaman anlamı yok ki. Biliyorsun önce yüklem sonra özne bulunur. Hatta istiyorsanız şunu bir daha göstereyim arkadaşlar. Bakın birinci maddemiz şu. Ögeler bulunurken yöntem diyor. Önce yüklemi bul. Sonra özneyi bul. Sonra nesneyi bul. Sonra tümleç. Yöntem. Yüklemden sonra muhakkak kim ve neyi soracaksın. Tamam mı? Yüklemden sonra neyi soruyoruz? Kim ve ne. Hatta bununla alakalı bakın şu taktiği de söylemek istiyorum. Bu da çok önemli olduğundan dolayı. Arkadaşlar özneyi şu şekilde bulabilirsiniz. Bakın. An kim? En ne? An kim? Yani kim ve ne sorusunun başına an ya da en getirin, öyle sorun. Yani %100 çıkıyor arkadaşlar. Daha rahat bulunuyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani yüklemi buldun. Tamam. Yükleme soruyorsun. Yani yapan kim? Gelen ne? Mesela örnek vereyim. At ölür. Ölen kim? Ne? Meydan kalır. Kalan ne? Ölen ne? Kalan ne? Bu şekilde sorduğunuz zaman daha rahat karşımıza çıkar. Bundan dolayı şöyle şunu da hemen şöyle kaldırıyorum. Bundan dolayı 5 yıl kelimesi ne oluyor? Özne. Geçen ne? Geçen kim? Kaç yıl? Özne. Cevap C şıkkı değil. Devam ediyorum. Senden ne istedi? İşte yazalım. Elma istedi. Elma istedi. Elmanın altını çizdim. Buna bakmam lazım. İstedi yüklem. İsteyen kim? O. Ne? Elma. Ha buradaki ne'nin cevabı nesne. Farklı yani. Cevap Denizli. Mesela E'ye bakın. Şehirlerden hangisi daha güzel? Çoğu öğrencimiz buna bakın nesne diyor. Ne diyelim? Şehirlerden hangisi daha güzel? İzmir güzel. Yazdım. Güzel yüklem. Güzel olan ne? İzmir özne. Tamam mı arkadaşlar? Gerçekten güzel bir soru tipi bu şekilde Adem Hoca taktiğiyle çözdüğünüz zaman sıkıntı yok diyor. Ve geçiyorum 3. sorumuza.
Yüklem edat öbeğinden oluşmuştur. Edat neydi edat arkadaşlar? Gibi, kadar, için, üzere, sadece, değil, mi, rağmen gibi kelimeler biliyorsunuz. Edat öbeği ne demek arkadaş? Öbeği yani edat kendinden önceki birkaç kelimeyi de almış. Bir grup oluşturmuş. A şıkkında yüklem hangisi? Vefaya gelip de boza içmeden gitmek olmazdı. Olmazdı yüklem. Bir defa yüklem edat değil ki, geç. B'nin yüklemi en sevdiği arkadaşlarından biri Kırıkkaleliydi. Yüklem Kırıkkaleliydi. Zaten isim bu. Geç. Küçük bir kutu kadardı geçen ay aldığı ev. Geçen ay aldığı ev küçük bir kutu kadardı. Yüklemimiz hangisi? Şöyle komple. Neden? Bu bir çünkü edat öbeği. Küçücük bir kutu kadardı. Kadar edatı her zaman edattır kadar. Kadar arkadaşlar bakın diğer kelimeleri de kendine bağlamış. Artık söz ebeği olmuş. Ben bunu ayıramam. Küçücük bir kutu kadardı. Yüklem. Ne? Geçen ayın aldığı ev. Bundan dolayı C şıkkı diyoruz. Mesela D'de yüklem hangisi? Ataç denemenin en önemli isimlerinden biridir. Denemenin en önemli isimlerinden biridir. Komple bir zincirleme isim tanımlaması. Yani isim tamlaması söz ebeği olmuş. Hatta biri kelimesi nedir? Belgisiz zamir. Yani zamir dedi buna ya da hepsi birden isim tamlaması. Bu da olamaz. Köşkün oldukça ferah avlusu var idi. Buradaki var da isim. Bundan dolayı bunu da kabul etmiyoruz. Tamam arkadaşlar. Cevap C şıkkı demiş olduk. Evet, dördüncü sorumuza bakıyoruz. Öge sayısı bakımından diğerlerinden farklıdır. Ögeleri arkadaşlar ne yapacağız? Sayacağız. Saymamız gerekiyor. Bakalım. Düşünmekten kaçınmanın kestirme bir yolu yoktur. Yüklemimiz hangisi? Yoktur. Yok olan kim, ne? Düşünmekten kaçınmanın kestirme bir yolu. Ben bunu ayıramam ki. Düşünmekten kaçınmanın kestirme bir yolu. Bak, kaçınmanın yolu. Neyin yolu? Kaçınmanın yolu. Burada özne ve yüklem olduğundan dolayı şöyle yazıyorum. İki tane öge var burada. Tamam mı? Özne bir, söz öbeği. Düşünmekten kaçınmanın kestirme bir yolu. Tamam mı? Yani araya sıfat girmiş bir tamlama söz konusu. Ayıramam. B'ye bakalım kaç tane öge var? Seni çok harika bir insana emanet ediyorum. Emanet ediyorum. Yüklem. Kim ben? Gizli özne. Arkadaşlar gizli özne öge gözükmez ve sayılmaz. Bilmeyenler not alsın. Emanet ediyorum ben. Ben neyi emanet ediyorum? Seni. Nesne. Çok harika bir insana. Kime? Çok harika bir insana dolaylı tümleç. Burada kaç tane öge var? 3 tane. Uçaklar havaalanından kalktıktan biraz sonra görünüyordu. Görünüyordu. Yüklem. Görünen kimine? Uçaklar. Özne.
Havaalanından kalktıktan biraz sonra. Ne zaman? Hepsi birden nedir? Zarf tümleci. Burada da 3 tane öge var. Bundan dolayı ne olur? Cevap A şıkkı olur. Mesela D'ye de bakalım. Bana suçlu duygusundan başka bir şey hatırlatmıyordu. Hatırlatmıyordu yüklem. Kime, bana, neyi? Suçluluk duygusundan başka bir şey. Nedir bu? Hepsi birden nesne. Bu da 3 tane öge. Büyük kestane ağaçlarının altında saatlerce oturduk. Oturduk yüklem, saatlerce zarf tümleci. Nerede? Büyük kestane ağaçlarının altında dolaylı tümleç. Burada da 3 tane öge var. Bundan dolayı cevap A şıkkı demiş olduk. 5. sorumuza bakalım arkadaşlar. Evet, sırasıyla verilmiş diyor doğru öge sıralaması. Güneş kaldırım kenarındaki unutma beni menekşe ve süslere dokunup karşı binadaki açık pencereye yüzünü dönmüştü. Evet, dönmüştü yüklem. Dönen kim ne? Güneş. Arkadaşlar burada hemen şunu da söyleyelim. Özneyi bulmak için kim ve ne sorusunu sorarız. Başka soru yok. Başına an ya da ne, en getirebilirsiniz. İşte dönen ne? Dönen kim? Burada şöyle bir mantık var. Eğer fiildeki işi yapan şey insan değilse ne sorulur? İnsan ise kim sorulur. Tamam mı? Yani burada kim ve ne'nin mantığı bu şekilde. Mesela burada ne deriz? Dönen ne deriz? Çünkü güneş insan değil. Dönen ne? Güneş özne. Kaldırım kenarındaki unutma beni menekşe ve süslenenlere dokunup. Bakın şurası sanırım şuraya kadar bir zarf tümleci dokunup. Ama yine devam ettireyim. Karşı binadaki açık pencereye evet yüzünü. Zaten şunu söylüyoruz. Bir öğrenci etkili, güzel, hızlı, vurgulu okuduğu zaman kaç öge olduğunu az çok kendisi belli olur. Tamam arkadaşlar. Güneş dönmüştü, değil mi? Güneş dönmüştü. Yüzünü dönmüştü. Şöyle baktığımız zaman aslında şöyle diyebilir miyiz? Yani neyi dönmüştü? Yüzünü dönmüştü, yüzünü dönmüştü diyebilir miyiz? Derin tabii. Evet. Güneş neyi dönmüştü? Yüzünü ya da neresini dönmüştü? Neyini? Nesne diyebiliriz dedim. Karşı binadaki açık pencereye nereye? Karşı binadaki açık pencereye dolaylı tümleç. Çünkü dolaylı tümleç de burada nedir? Bir sıfat tanımlaması. Ne zaman güneş ne zaman yüzünü dönmüş? Güneş ne zaman yüzünü dönmüş? Kaldırım kenarındaki unutma benim ekşi ve dokunup burası da zarf tümleci olur. Mesela burada emin olmak için şunu yapın. Güneş dönmüş, dokunup dönmüş, açık pencereye dönmüş, yüzünü dönmüş. Demek ki hepsi yüklemle alakalı olduğundan dolayı öge olur. Bundan dolayı cevap ne diyoruz? Denizli, özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç, nesne ve yüklem diyoruz arkadaşlar. Cevap Denizli.
Altıncı soruya bakalım. Hangisinde dolaylı tümleç yoktur? Evet, dolaylı tümleci şöyle bir kısaca sizlere göstermek istiyorum. Çok önemli olduğundan dolayı. Arkadaşlar dolaylı tümleçte bakın şöyle bir mantığımız var. Diğer adı yer tamlayıcısı. Dolaylı tümleç olan bir ögede muhakkak E, D ve den ekleri vardır. Biz buna edadan diyoruz. Akılda tutmak için edadan. Bundan dolayı dolaylı tümleci bulmak için 9 tane soru var. Soruların hepsi edadanla bitiyor bakın. Kime, kimde, kimden. Neye, neyde, neyden. Nereye, nerede, nerede. Dikkat edin. Dolaylı tümleç soruları 9 tane, hepsi neyle bitmiş? E, D ve denle bitmiş. Ve sorularımızda da ne var? Edadan var. Tamam arkadaşlar? Bu bizim için çok önemli. Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden. Zaten fiilin yerini bildiriyor. Bu şekilde sorumuza bakalım. Dolaylı tümleç yoktur diyor. Dedesi dağ gibi bakıyordu uzaklara. Nereye bakıyordu? Nereye? Uzaklara. Bakın E ile bitmiş. Burada var. Kimsenin uğramadığı evlerin çorak bahçeleriyle çevrili bir sokakta yokuş aşağı yürüyorlardı. Yürüyorlardı. Nerede? Bakın sokakta. Nerede? Hatta ne diyelim burada? Kimsenin uğramadığı evlerin çorak bahçeleriyle çevrili sokakta. Şöyle tamamı bir dolaylı tümleç çünkü sıfat tamlamasıdır. Yokuş aşağı yürüyorlardı. Bundan dolayı dolaylı tümleç 2'de de var. Sokakta. Nerede? Sokakta. 3'e bakalım. Sokağın ucunda görünen denizin üzerinde serpiştirilmiş gemilere bakıyordu adam. Adam nereye bakıyordu? Sokağın ucunda görünen denizin üzerinde serpilmiş gemilere. Hepsi birden nedir? Dolaylı tümleç çünkü sıfat tamlaması ve E ile bitmiş ve nereye sorusunun cevabı. 3'te de var. Aynı denize bakıyordu çocuk da. Çocuk nereye bakıyordu? Aynı denize, dolaylı tümleç olur. Bundan dolayı burada da var. Bakın buradaki da eki yeri gelmişken hatırlatalım. Da bir önceki ögeye aittir. Bakıyordu yüklem. Bakan kim? Çocuk. Buradaki da ne? Çocuk bile. Çocuk da. Yani bu da ektir, bağlaçtır. Öznenin içindeki bir kelimedir. Tamam arkadaşlar. Denizli'de de var. E'ye bakalım. Karşılarında yükselen ama suyunu onların üzerine salıp da onları boğmayan deniz şaşırtıyordu çocuğu. Şaşırtıyordu yüklem. Bakın şaşırtan kim? Şaşırtan ne? Karşılarında yükselen ama suyunu onların üzerine salıp da onları boğmayan deniz. Hepsi özne. Kimi? Çocuğu, nesne. Evet, E şıkkında kesinlikle doğru etmeyecek. Karşılarında yanıltmak için ama burada bitmiyor ki. Karşılarında yükselen ama bu nedir artık bir? Öznenin içerisinde bir kelime, yüklemle alakalı yok. Ben buna dolaylı tümleç diyemem. Devam ettirmem gerekiyor. Bundan dolayı cevap E şıkkı diyoruz.
Evet, 7. sorumuza bakıyoruz. Yüklem yanlış gösterilmiştir. A şıkkı. Başı sonu olmayan, pat diye önüne düşüveren cümlelere alışıktı çocuk. Alışıktı yüklem. Kim çocuk, neye falan falan. Yani alışıktı burada tek başına bir sözcük. Tamlama değil, deyim değil, bileşik fiil değil. Bundan dolayı A şıkkı doğru ayrılmış diyoruz. Binanın bağlı olduğu su şebekesini oluşturan hasarlı borulardan sızan suyun sesi bu. Evet, gerçekten çok güzel. 10 numaralı bir soru. Bakın dikkat edin. Sızan sıfat fiil değil mi? Sızan su. Bakın burada bir tamlama var. Sızan su. Tamlama ayrılır mı? Ayrılmaz. Aslında suyun sesi nasıl bir suymuş arkadaşlar? Binanın bağlı olduğu su şebekesini oluşturan hasarlı borulardan sızan suyun sesidir. Ek eylem düşmüş. Kim? Ne bu? Bakın buradaki bu öznedir. Özne. Diğeri de yüklem. Ek eylem nedir arkadaşlar? Ek eylem düşmüş. Yani şöyle diyorum. Bu. Binanın bağlı bulduğu su şebekesini oluşturan hasarlı borulardan sızan suyun sesidir demek istiyor. Bundan bu özne hepsi ne olması lazım? Yüklem olması lazım. Zaten fiilimsi var, ayrılmaz. B şıkkında hata yapılmıştır diyoruz. Güzel bir soru. Hayatın garip cilvelerinden biridir. Hayatın cilvelerinden zincirlemisin tanınması. Doğru. Doğru ayrılmış yani. Ayıramam ki ben bunu. Araya sıfat girmiş, zincirlemisin tanıması. Annemin bu sözleri hepimizin kulağına küpe olacak. Bakın. Hepimizin kulağına küpe olacak cinsten de ayrılamam. Çünkü ne var burada bir defa? Deyim. Yani kulağına küpe olacak cinstendi. Yani içinde deyim var, zamir var. Bu zamirde ne yapmış? Tamlama oluşturmuş. Hepsi birden söz öbeği. Hepimizin kulağına küpe olacak cinstendi. Yüklem ayrılmaz. Mahallemize yeni taşınan komşular dün ortalığı ayağa kaldırdılar. Yüklem deyimden oluşmuştur. Bu da doğru. Cevap Bursa diyoruz arkadaşlar. Evet. 8. sorumuz nesne açıklayıcısı ile verilmiştir. Aslında burada ara sözü soruyor. Arkadaşlar açıklayıcı ara söz başında ve sonunda ne olması lazım? Virgül ya da kısa çizgi olması gerekiyor. Nesneyi açıklayacak. Mesela A şıkkına baktığımız zaman Ömer Seyfettin edebiyatımızın köşe taşlarından biri, öykücülüğümüzün güçlü kalemlerinden. Yüklem hangisi? Öykücülüğümüzün güçlü kalemlerindendir. Kim? Ömer Seyfettin. Yani edebiyatımızın köşe taşlarından biri. Aslında burada ara söz şurasıdır. Çünkü başında ve sonunda virgül var ve bir önceki öge olan özneyi ne yapmış? Açıklamış, tekrar etmiş. A şıkkında özne açıklayıcısıyla birlikte verilmiştir. Hasankeyf'i, Batman'ın tarihi ilçesini turla gezi düzenledik. Biz nereye, kime, nereye? Hasankeyf'e. Yani Batman'ın tarihi ilçesini. Burada ise ne diyeceğiz? Dolaylı tümleç açıklayıcısıyla birlikte verilmiştir. Bakın başında ve sonunda virgül var.
Yakup Kadri'nin bu eserini Kiralık Konağı birkaç kez okudum. Okudum yüklem. Kim ben? Ben kimi okudum? Neyi okudum? Yakup Kadri'nin eserini, yani Kiralık Konağı nesne açıklayıcısıyla verilmiştir. Cevap C şıkkı diyoruz. Mesela D şıkkında arkadaşlar ara söz yok. Neden? İki tane virgül yok. Direkt geç. Edebiyatımız Bursa sahibi Tanpınar çağdaşı pek çokça etkilemiştir. Aslında burada yine ne var? Öznenin açıklayıcısı var. Cevap arkadaşlar C şıkkı diyoruz. Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Öge sayısı bakımından diğerlerinden farklıdır. Yaptığım tek şey bir tümseyin üzerinde oturup etrafa büyük laflar saydırmaktı. Aslında burada etrafa büyük laflar saydırmak bir fiilimsi grubudur. Söz öbeğidir. Ben bunu ayıramam. Etrafa büyük laflar saydırmaktı yüklem. Kim, ne? Yani etrafa büyük laflar saydıran nedir? Kimdir? Nedir? Yaptığım tek şey. Özne. Bir tümsün üzerinde oturup nasıl? Yani yaptığım şey nasıl etrafa büyük laflar saydırmaktı? Bu tümseyin üzerinde oturup nedir bu da? Zarf tümlecidir. Yani özne, zarf tümleci ve yüklemden oluştuğundan ben buna 3 öge diyorum. Biraz şey gibi yani cümleler ve kelimeler biraz karışık gibi. Bundan dolayı biraz zor olabilir ama yaptığım tek şey. Nedir yaptığım tek şey? Etrafa büyük laflar saydırmaktı. Evet, çok güzel. Nasıl peki? Nasıl? Bir tüm sözünde oturup. Bakın yani fiilin, yüklemin zamanı, durumu yapan şey neyse o işte o da özne oluyor. B'ye bakalım. Onarmaya çalıştığı yaranın daha da derinleşmiş olmasından korkuyor olmalı. Korkuyor olmalı. Yüklem. Kim arkadaşlar? O gizli özne. Gizli özneleri saymıyoruz. Onarmaya çalıştığı yaranın daha derinleşmiş olmasından neyden korkuyor? Neyden? Hepsi dolaylı tümleç. Yani burada iki tane öge var. Kafasına koyduğunu yapması öğretmenimizin en belirgin özelliğidir. Öğretmenimizin en belirgin özelliği. Bakın burada bir şey söylemiştim. Neyin? Öğretmenimizin özelliği. Bu bir isim tanıması. Kimin özelliği? Bakın kimin diye soruyorsam bilin ki burada bir tamlama vardır. Kimin özelliği? Öğretmenimizin özelliği. Nasıl özellik? En belirgin. Araya sıfat girmiş olan bir belirtili isim tanımlaması. Yüklem. Öğretmenimizin belirgin özelliği olan ne? Kafasına koyduğunu yapması özne. Burada da iki tane öge var. Bundan dolayı A şıkkı diyor ve geçiyorum arkadaşlar. Evet, 10. soruya bakalım arkadaşlar. 10. sorumuza.
Yüklemden önceki bölüm özne görevinde olacak diyor. Yani yüklemden önceki bölüm tamamı özne olacak. Bakalım. Harman yakarım diyen orağa yetişmemiş. Yetişmemiş yüklem. Yetişmemiş olan kim? Harman yakarım diyen. Nereye, kime, orağa. Bir daha bu olamaz çünkü yüklemden önce dolaylı tümleç var ve özne var. A'yı eliyoruz. Çünkü özne olması lazım. Burada çünkü orağa dolaylı tümleç olduğundan eliyorum. Gün varken davarını eve götür. Götür yüklem. Kimsen gizli özne. Ne zaman gün varken, neyi davarını, nereye eve. Bu da olamaz. Çünkü yüklemden önce bir defa özne yok. Gizli özneleri saymıyoruz. Bir de farklı 3 tane öge var. B'yi de eledik. Yağına kıymayan çöreği kuru yer. Yer yüklem. Kim o? Yanağına kıymayan, pardon yanağına kıymayan, yağına kıymayan özne. Neyi? Çöreğini. Nasıl yer? Kuru yer. Zarf tümleci. Yüklem, zarf tümleci, nesne, özne. C'yi de eledik. Harman döven öküzün ağzı bağlanmaz. Bağlanmaz yüklem. Bakın. Bağlanmaz olan, bakın soruya bakın. Bağlanmaz olan ne? Ya da kim? Böyle sorarsak daha iyi özneyi buluruz. Bağlanmaz olan ne? Harman döven öküzün ağzı özne. Bundan dolayı yüklemden önceki kısım tamamen özne olan Denizli. E'ye de bakalım. Eşeğin yorulduğu yere han yapılmaz. Yapılmaz yüklem. Yapılmaz olan kimle han özne. Nereye? Eşeğin yorulduğu yere dolaylı tümleç. Neden E şıkkı değil? Çünkü yüklemden önce özne var. Bunu da eliyoruz. Cevap Denizli demiş olduk. 11. sorumuza bakıyoruz. Ne zaman, nerede, neyi sorularının cevabı sırasıyla veren cümle aşağıdakilerin hangisindedir? Son zamanlarda dostlukların parakende fiyatına satıldığına şahidiz. Şahidiz yüklem. Değil mi? Kim? Biz. Son zamanlarda, son zamanlarda şahidiz. Ne zaman? Son zamanlarda. Zarf tümleci. Çok güzel. Dostlukların parakende fiyatına satıldığına neye şahidiz? Neye? Dostlukların perakende satıldığına burada neye olduğundan dolayı A'yı eliyorum. Çünkü ne olması lazım ne zamandan sonra nerede değil. Bir de A'yı eledik. Bugün dört yanında sevgi dolu bir dünya var. Var olan yüklem var. Var olan ne? Sevgi dolu bir dünya. Özne. Var olan ne? Bir defa ne diye bir şey yok. B'yi de eliyorum. Nerede var? Bugün. Ne zaman? Bugün. Nerede? Dört yanında. Ne var? Ne var? Burada ne olduğundan B'yi eliyoruz. Çünkü soruda neyi olması lazım.
Güveni ve saygıyı bu dönülmez yollarda tüketmeyin demiş. Tüketmeyin. Kim siz? Neyi? Güveni ve saygıyı. Bir defa neyiyle başlamamış soru. C'yi deniyoruz. Gülmek fırtına gökte doğan gökkuşağı gibidir. Gülmek, gülmek. Fırtınalı gökte doğan gökkuşağı gibidir. Tamamı yüklem. Çünkü bu bir edat öbeğidir. Fırtınalı gökte doğan gökkuşağı gibi yüklem ne? Gülmek özne. Bunu da eledik. Özlüyorum. Evet. Ne zaman özlüyorum? Şimdi. Nerede özlüyorum? Bu beton yığınlar arasında. Neyi? Geçmişimi. Bundan dolayı cevap E şıkkı demiş olduk. Son sorumuz, 12. sorumuz. Bu da güzel bir soru tipi. Böyle bir soru da zaten üniversite sınavında da karşımıza çıkmıştı daha önceki yıllarda. Aşağıdaki dizelerin hangisinde birinci dize zarf tümleci görevindedir. Demek ki ben önce bir yüklemi bulalım. Ömrümün geçtiği sahilden uzaklaştıkça dalga kıvrımları arasında büyür tenhalık. Büyür yüklem. Büyüyen kimle? Tenhalık. Nerede büyür? Dalga kıvrımları ardında. Dolaylı tümleç, yüklem özne. Peki bu tenhalık dalga kıvrımları ardında nasıl büyür? Nasıl büyür? Ömrün geçtiği sahilden uzaklaştıkça. Evet, burası tamamen şu yükleme sorulan nasıl sorusunun cevabı olduğundan dolayı zarf tümlecidir. Cevap da A şıkkı diyoruz arkadaşlar. 12 soruda cümle ögelerini sorularla pekiştirmeye, tekrar etmeye çalıştım. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayınız. Adem Hoca her zaman yanınızda. İyi günler, görüşmek üzere.